Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen yeni diziden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bugün herkes ekran başında Bir Gece Masalını izleyecek arkadaşlar. Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un başrolünü paylaştığı dizi bugün itibariyle başlıyor ve herkes dizini dört gözle bekliyor. Bakalım dizi seyirci tarafından beğenilecek mi? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.